Şimdi tüketiciler açımızdan, e, tüketiciler açısından şunu bir tespit edelim öncelikle. Outlet ne demek? Outlet e, defolu ve ihraç fazlası malların e, ucuza satıldığı yerler demek değil mi?
İhraç fazlası deniyor daha çok.
Şimdi <clears throat> e, outlet e, dışarıda kullanılan, yani yurt dışında e, işte Amerika'da doğmuş bir kavram aslında. Outlet direkt olarak üreticinin, fabrikanın çıkış noktası demek aslında kelime anlamıyla. Yani fabrika e, dışarıya toptan olarak verdiği mallar dışında kalan bir takım ürünlerini direkt olarak tüketiciye satmak üzere oluşturdukları satış alanlarına outlet diye bir tarif getirmiş.
Hı hı.
Burada tabii bu ürünler nedir diye baktığınız zaman, evet, yani bir üretim fazlası olan üründür. Bu üretim fazlası olan ürün defolu olabilir. Bu üretim fazlası olan ürün seri dışı olabilir. Veyahut e, dağıtımını yaptığı satılmamış bir takım ürünlerin geri toplanması da <clears throat> olabilir. Aslında outlet bunu e, yapmak üzere, böyle bir e, ürün fazlasını tüketmek üzere kurulmuş bir e, yapıdır aslında.
Eyvallah. Şimdi tüketici şunu merak ediyor bu tespitten sonra. Ee, işte acaba bu yaptığınız tanım outlet denilen her yerde geçerli midir? Yoksa e, indirim kampanyasının üstüne bir de acaba firmalar, bazı firmalar yahu outlet e, diye koyup tüketicide o ucuz algısını yaratıp e, aynı şeyleri mi satıyorlar acaba, pahalıya mı satıyorlar diye.
Şimdi şimdi ben do, do, <laughs> evet, şöyle söyleyeyim, ben yani kelime anlamını ve doğuşunu e, söyledim. Şimdi tabii bu e, tercihler e, doğrultusunda e, yine e, bu mağazalarda, bu mağazaları şehrin belli yerlerine, öncelikle şehir dışlarına, fabrikanın önünde olan mağazaları e, bir başka lokasyonlara taşıyarak insanların oraya gitmek üzere, yani bir e, yani gidiş noktası, bir destinasyon olarak belirledikleri yerlerde bunları oluşturmaya başladılar. Ve de gene müşteri talebi olarak belli yüzdelerde e, outlet olmayan, yani diğer mağazalarda sattıkları regüle bir takım ürünleri de sergilemeye başladılar. Bunlar da yüzdesel olarak bazı kısıtlılıklar getirerek. Ondan sonra outletlerin bir araya geldiği, e, yani birçok outletin bir arada olduğu alışveriş merkezleri de oluşmaya başladı. Bu da işin öbür tarafı. Şimdi Türkiye'de <clears throat> bu outletin gelişimi e, yine fabrika satış mağazaları olarak, ihraç fazlası ürünler olarak evet bizim e, literatürümüze e, yerleşti. Buralardaki talep aslında bunun çoğalmasına yol açtı ve de Türkiye'deki outlet alışveriş merkezlerini oluşturmaya başladı. Tabii bazı lokasyonlar bir alışveriş merkezi oluştururken E, bunun regülasyonu olmamasından dolayı ve de tabii ki tüketicinin talebinden dolayı şehrin dışında değil, şehrin içerisinde de adına outlet denmiş. Yani fabrika fazlası ürünlerin de olduğu ama bunun yanı sıra kuyumcunun da olduğu, ne bileyim işte yiyecek içecek e, markalarının da olduğu, yani bir alışveriş merkezinin bütün unsurlarını taşıyan ama içerisindeki perakendecilerin birçoğunun adına outlet <clears throat> dedikleri e, bir takım oluşumlar e, gerçekleşti. Şimdi bu tabii bizim e, outlet kavramı başlangıçta böyle doğduğu için de maalesef tüketicimizin e, böyle de bir e, şeysi var, bir yanılsaması <clears throat> e, oluyor. E, hatta e, öyle hale e, geldi ki özellikle kriz dönemlerinde indirimsiz bir mal satılamaz veya üzerinde indirim gözükmeyen bir ürün e, satılamaz endişesiyle e, aynı e, outlet mağazasında, aynı markanın outlet mağazasında satılan ürün e, diğer e, mağazasında da outlet olmayan bir alışveriş merkezinde veya outlet olmayan bir mağazasında e, satılan üründen aynı fiyatlarda olduğunu da gördük. Şimdi bu aslında kendi ayağına kurşun sıkmak diye tabir ediliyor. E, perakendede de bu böyle. Evet, bunu e, nasıl diyeyim işte kriz ortamında e, çözüm yolu olarak gören perakendecilerimiz bundan şimdi çok ciddi geri adım atmaya <clears throat> başladılar. İnsanların kafasını karıştırmak değil, insanları yanıltmadan e, hangi ürünü, hangi standartta ürünü istiyorsan o standartta ürünü istediği yerden alabilmesi için imkanlar sunmaya başladı. Yani outletse outlet, defoluysa defolu, e, regüle malsa yani e, sezon malıysa sezon malı ama sezon malının içerisinde de farklı kaliteler koyarak hatta bunlara kendi markasının imajını bozmamak için o markanın e, hedef kitlesiyle e, sıkıntı yaşamamak için farklı alt markalar oluşturmasına da yol açtı ki işin doğrusu budur. E, yani o ürünün fiyatı o ürünün standartlarıyla, kalitesi, kalite standartlarıyla bir paralellik taşımalı ve de önemli olan o ürünü isteyen insanın ondan buluşacağı noktaya e, getirilmesi.
Pe- peki ee, Nazım Bey, e, tüketici açısından özellikle biliyorsunuz şimdi outlet denilince e, Nihat Bey'in de söylediği gibi defolu e, ve özürlü mallar da satılıyor.
Doğrusu bu.
Tüketici kanununda da e, defolu ve özürlü malı alan tüketicinin e, herhangi bir hakkı olmadığı belirtiliyor ayıplı mal e, konusunda. Peki A V M, e, özellikle outlet alışveriş merkezi sahipleri ve yöneticileri E, tüketici bilgilendirme noktasında e, kafi derecede çalışıyorlar mı acaba? Alışveriş merkezlerinin içerisine burası outlet'tir, defolu ve özürlü e, ürün aldığınız zaman işte dikkat edin, bilerek aldığınız için tüketici olarak seçimlik haklarınız yoktur. İşte özellikle bunlara dikkat edin gibi levhalar veya böyle uyarılar asılmalı mıdır aslında?
Bu şekilde uyarıcı e, uyarıcı yazılarla karşılaşmak çok zor.
Hı hı.
Ancak olması gerekiyor. Kaldı ki e, A V M'nin girişinde e, böyle bir yazıdan öte, mağazanın girişinde böyle bir yazıdan öte, defolu olarak satılan her ürünün üzerinde bu ürün özürlüdür. Özrü de gösterilmesi gerekiyor. Veya bu raftaki ürünler tamamen defolu ürünlerdir denmesi gerekiyor. Tüketicinin burada ayıplı maldan şikayetçi olamayacağı nokta sadece o belirtilen özrüyle ilgilidir. Yani kumaşta iplik hatası veya boya hatası vardır.
Hı hı.
Defosu budur denir. Ben ona göre evet tercih yaparım, alırım, sorun değildirim defosu. Ama fermuarında bir sorun varsa ayıplı mal kapsamında yine müracaat etmeliyiz. Bu şekilde uyarıcı şeyler hem e, esnaf kültürümüzde maalesef fazlasıyla yok. E, bir an önce satalım mantığıyla hareket ediliyor. E, aynı esnaftan alışveriş merkezine yerleşen e, kişiler de maalesef aynı zihniyetle devam ediyorlar.
Hı hı.
Burada e, biz tabii alışveriş merkezi yatırımcıları, yöneticilerinden ciddi bir talepte bulunmak e, hakkına sahibiz. Kendi bünyelerinde kiracı olarak, işletmeci olarak yer alan iş yerlerinin mutlaka tüketici mevzuatında dikkate alan uygulamaları ön plana çekmesi gerekiyor. Yani defolu olduğunu orada mutlaka belirtmesi, hatta işte tüketici mevzuatında defolu olarak aldığınız ürünü bu defosundan dolayı iade edemeyeceğiniz gibi yazılı uyarılarını mutlaka yapması çok daha yerinde olur. Daha kurumsal bir çalışma olur. Ee, sadece bu aşamada değil tabii, tüketici kanununda yer alan birçok hakkımızı iş yeri olarak bulunan yerlerden öte alışveriş merkezi yöneticilerinden de talep etme durumundayız. Elbette muhatabımız oradaki kiracıdır, işletmeci.